Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir uygulama buldum. Oyun da olabilir, bilmiyorum. Çok anlamadım. Ama beraber size bir öğreteceğim bir oyun var. Belki bunu hepiniz biliyorsunuzdur. O zaman başlayalım. Şimdi e, burada ben şu an kayıt yapıyorum öncelik. Önce kayıt yapıyorum. İşte <laughs> neyse, başlayalım uygulamamıza. Ee, birazcık geç oldu. Evet, bekliyoruz. Şimdi e, nasıl bir uygulama bahsedeyim ben size. Böyle kargo gibi sipariş, küçük böyle eğlenceli bir oyun. Şimdi size gösterdiğim gibi şu artı butonuna tıklıyorsunuz. Artı butonuna. İki tane artı butonu var. Burada kitabınızın defteri, yani e, yapacağınız şeyleri kaydedeceğiniz defterin e, düzenlemesini yapıyorsunuz. Burada da yapacağınız kargo, sipariş gibi şeyler yapıyorsunuz. Resim bu yani. Bakın şu artıya basıyorsunuz. Daire içerisindeki artıya. Ve burada Çince yazdığı için anlamayabilirsiniz. Ben Türkçesini arayamadım, bulamadım yani. Ve böyle ben bir sürü etiketler falan indirdim. Kargo oyunu gibi yazmışım. Eğlencek, eğlenmek için amacı oyunun. Şimdi ben bir kutu çıkarıyorum. Kutuyu çıkartıyoruz. İçine istediğiniz paketi falan yapabilirsiniz. Ben ne konuşacağımı bilmiyorum şu an arkadaşlar. Yorumları benden istediğiniz bir şey varsa yazın. Yani bilmiyorum <laughs> ya. Güneş, sen de merhaba demek ister misin arkadaşlara?
Ne oluyor? Neyse. Şimdi buraya abur cuburlar koyabilirsiniz. Her şey var yani. Blackpink etiketleri bile var Blackpink. Böyle kahve koyuyorum. Sonra başka ne koyayım? Ha, bir tane daha böyle paket gibi yapabiliyorsunuz. Ben çok eğlendim açıkçası bu oyundan. Uygulamada. Çok eğlenceli bir uygulama bu. Eee nasılsınız? <laughs> Ya? Ne yapacağımı bilemiyorum şu anda konuşacağımı. Arkadaşlar e, Roblox'ta yeni bir güncelleme gelmiş. Onu keşfedelim mi? Bakalım mı ya? İnceleyelim mi? İncele yani inceledi, incelemek istediğim bir sürü oyunlar var ama zaman olmuyor tabii ki. Yani dün düğüne gittik. Bugün e, Gazipaşa'ya gittik. Evet, şimdi böyle etiketler de var. Benim en çok e, hoşuma giden ayrıntı etiketlerin, kutuların, paketlerin, her şeyin olması bu oyunda. Siz böyle reklam izleyerek paket indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Parayla ödemenize gerek yok. Böyle reklam izleyerek bu paketleri, kargo, sipariş gibi eşyaları alabiliyorsunuz. Ben çok sevdim bu uygulamayı. Siz de yükleyebilirsiniz. Adı MİNINOTE. MİNINOTE. Böyle. Ben zaten videonun ilk başlangıcında yazdım. Daha dört dakika olmuş. Gerçekten ne yapacağım bilmiyorum. altı dakika nasıl konuşacağım ben? Bilmiyorum valla. Ne yapacağım? Arkadaşlar böyle makyaj malzemeleri e, koyuyorum. Makyaj malzemeleri, her şey var arkadaşlar. Diyeceğiniz her şeyi bulabilirsiniz. Mesela şunu istiyorum, şunu istiyorum. Telefon bile var yani. Böyle ben görüyorum insanlar TikTok videoları yapıyorlar. Böyle. Böyle insanlar, kişiler, oyuncular falan yazıyor istediklerini. Mesela bir tane iPhone, bir tane cips. Sonra yazıyorlar ve paket yapıyor kız. Böyle kutunun içine koyup benim gibi birleştiriyor hepsini. Ve insanlar bunu şey de yapıyor. Fiyatını bilmiyorum sanırım. Ben öyle gördüm. Çok da bilgim yok bu uygulama sayesinde. Yani bu uygulama sayesinde gerçekten güzel videolar yapıyorlar. Ben de beğeniyorum bu videoları. Seviyorum. <laughs> Güneş. Arkadaşlar bu sefer Güneş'le hangi oyun oynayalım söyleyin. Korku oyunu mu yoksa eğlenceli oyunlar mı? Hangi oyun oynayalım arkadaşlar? Ben bilmiyorum ya. Bence ben korku istiyorum. Çok korku videoları çok güzel oluyor çünkü. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz bu arada. O zaman görüşürüz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bye. <laughs>